Televizyon var, sayısız kanallar var. Nefsani bir dünya telakki ettiriliyor. Ahireti unutturuyor. İnternet isteyene yanlış adresler veriyor. Bu yanlış adreslerde insanlar helak oluyor. İnsanlığını kaybediyor. İnsanlığa veda ediyor. Hayvani şekilde bir yaşama tarzına doğru gidiyor. Modalar var. Bu da çılgın bir tahrikler. Bir takım karteller, tröstler ne şekilde mal satacaklar? Bunun için bir devamlı değişiyor moda. Renkler moda oluyor, şekiller moda oluyor vesaire. Hatta pasaklılık moda oluyor, yırtık pantolonla gezmek moda oluyor. Kirli, boyalı, ağarmış elbiseler gezmek şey oluyor. Reklamlar o reklamlar bir kandırmacı oluyor ve insanımızı bir robot haline getiriyor. Aynı çocukların uzaktan kumandalı oyuncakları gibi, selde sürüklenen küçükler gibi insanlık sürüklenip gidiyor.